Denemeye değer mi?
Cedric Grolet tarzı tatlıcıyı İstanbul'da bulduk. Hemen deneyelim. Böyle ilk olarak şeftaliden başlamak istedik. Çok güzel kokuyor ve biz ilk defa şeftalisini deneyeceğiz. Bakalım tadı nasıl? Ne bakın şöyle gözüküyor.
Şey değil mi? Şu an diğerleri olmasa ben bunu bitirmiştim. İnanılmaz az şekerli ve çok lezzetli.
Gerçekten şeker oranları çok iyi. Böyle hafif bir şeker oranı var hepsinin. Meyveyle çok güzel bütün olmuş. Tadını çok beğendim. Bu da kahve çekirdeği.
Bunu ilk ben deneyeceğim çünkü espressoluymuş. Ben bayılırım.
Çok iyi duruyor.
Tadı o kadar lezzetli ve o kadar az şekerli ki yani şunların hepsini bitirsem beni rahatsız etmeyecek hissiyatı veriyor. Gerçekten çok başarılı.
Tadı gerçekten aynı tiramisu'ya benziyor. Böyle espresso tadını da yoğun olarak alıyorsunuz ve yine şeker oranları çok yerinde.
Bir tane de böyle hormonlu limonumuz var. Onu da deneyelim. İçindeki kreması çok lezzetli. Dış kabuğu da çok lezzetli. İçinde dereotu olduğunu söyleyince ben biraz şaşırmıştım ama bayağı yakışmış. Gerçekten şaşırdım.
İçindeki o zaten limon dengesi çok iyi ya. Yani böyle çok ekşi bir limon değil, çok tatlı bir limon değil ve yine şeker oranları çok güzel.
Evet.
Asla boğazı yakan bir şeker değil.
Hiç.
Çok güzel. Önce de yaban mersin olanı denememiştim. Bakalım tadı nasıl? Böyle yaban mersin taneleri dolu. Ben yaban mersinini çok seviyorum ve içinde de dışında da o tadı yoğun olarak alıyorsunuz. Tadı çok güzeldi.
Benim şu ana kadar en beğendiğim şeftalili olan oldu. Gerçekten harikaydı. Bunlar da mükemmel.
Benim favorim bu.
Son olarak da Fransız Antep fıstıklı eklerimiz var.
Dürüm gibi tutuyorsun. <laughs>
O kadar çok Antep fıstıklı şey denememize rağmen ya artık tadını almaz normalde insan ama fıstığı çok lezzetliydi.
Evet, sırf ekleri için bile gidilir.
Çok başarılı.
Çok başarılı. O zaman denemeye değer.
Kesinlikle denemeye değer.